Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. İzleyene özel açılımlar yapıyorum. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. İyi ki varsınız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel açılımlar yapıyorum. Bir öğlen bir akşam video atıyorum güzel insanlar. Bakalım neler çıkacak ve açıyorum dostlarım. Genel bakım olacak. Ne gördüysem her şeyi kapsıyor ve ne, neler olacak, neler olmayacak ya da neler çıkacak her şeyi söylüyorum arkadaşlar. Yani ne çıktıysa söylüyorum. Bakın bu fincanınızın için masaya kapkara böyle bir arkadaşlar düğün düştü. O kadar kalın bir düğün düştü ki dostlarım, onu söyleyeyim size. İçinizde sardığınız sıkıntı böyle sarmaşık gibi sarılmış, böyle düğüm gibi olmuş. Böyle topak olmuş yani, öyle söyleyeyim. O çıktı gitti. Yakın bir tarihte onu tamamen hayatınızdan <clears throat> göndereceksiniz. Rahatlayacaksınız, hafifleyeceksiniz. Enerjiniz de yerine gelecek ve e, keyfiniz de yerine gelecek arkadaşlar. Yani onu net belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bayağı bir rahatlayıp hafifleyeceksiniz. Çok ağaçlı bir mekana mı, tatile mi, kafa dinlemeye mi, çok ağaçlı böyle bir yere gideceksiniz. Yani bu gideceğiniz yer size çok huzurlu gelecek, sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek arkadaşlar. Çok ağaçlı, çok özel, güzel bir yere gidiyorsunuz. Böyle kafa dinlemelik. Sizin anlaşamadığınız bir karşı cins var. Sevgilinizle mi anlaşamıyorsunuz? Eşinizle, nişanlınızla mı, aileden mi? Bu kişiyle aranız tamamen kopacak. Bağları tamamen kopacak, kopacaksınız. Ve ondan sonra bu kişi gelip sizden özür dileyecek. Bağları tekrardan bağlıyorsunuz. Ama bu sorun biraz uzayacak ama çözeceksiniz. Burada yatan bir bayan hasta var. Bu kişiye çok nazar değmiş. Siz olursunuz, halsizlik, yorgunluk vardır. Aileden birinindir. Bu kişi şifayı bulacak ama çok nazarı kapmış. Yani kötü, negatif enerji, nazarı böyle o kadar çok, o kadar çok kapmış ki arkadaşlar. Yani öyle böyle değil, bayağı büyük bir nazarı kapmış yani, öyle diyeyim size. otuz ya da kırklı yaşlarında bir bayan var. Sizden gelip yardım isteyecek. Büyük bir destek isteyecek. Bu yardıma, bu desteğe arkadaşlar çok ihtiyacı var ve siz ona destek olacaksınız.
<coughs> Kafanızı karıştıran iki kişi var. Arkadaş, akraba, aile, <clears throat> özel hayattan olabilir. Yani siz bir şeylerin peşinde koşuyorsunuz ama birileri sizin böyle yükselmenizi istemeyen kişiler var. Yani tam ben yükseleceğim, birileri istemiyor. Birilerinin böyle gözü değiyor. Birilerinin böyle nazarı değiyor diyorsunuz arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Birini eleyeceksiniz, pas geçeceksiniz. Sizi böyle çektiren, bunaltan, daraltan biri var. Yani geçmişin hatırına onu eliyorum, onu pas geçiyorum. O kişiyi bir daha hiçbir şekilde de istemiyorum hayatımda diyorsunuz. Bir daha hiçbir şekilde de istemeyeceksiniz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Burada üç ya da dört hafta içerisinde ufak bir kıvılcım yaşayabilirsiniz. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok ufak bir kıvılcım. Bu kıvılcıma çok rahat edeceksiniz arkadaşlar. Yani sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek güzel bir kıvılcım. Aile büyüklerinden biri karşınıza çıkıp size dert yanacak. Ona öyle bir yardım edeceksiniz, öyle bir destek olacaksınız ki arkadaşlar bayağı bir rahatlayıp bayağı böyle bir de hafifleyeceksiniz. Büyük bir konuda destek olacaksınız. Onu diyeyim size. Yıldızınız, enerjiniz çok düşmüş. Yani sizin yıldızınızı, enerjinizi o kadar çok böyle bir düşürenler var ki onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bırakın düşürsünler. Onlar neyin ne olduğunu öğrenecekler. Yani size böyle çektirmişler, çektirmişler ama böyle çok pişman olacaklar. Yani onu söyleyeyim. Aşırı derecede pişman olacaklar. Ama iş işten de geçmiş oluyor işte. Arkadaşlar <coughs> sizin kafanız böyle çok yorgun düşmüş. Ben artık kimseyi kaldıramıyorum. Yani o kafa bende artık yok diyorsunuz. Yani kafanızdakileri tamamen böyle bir artık sıfırlayacaksınız. O kafa bende kalmadı diyorsunuz. Çok bunaldım, çok daraldım. Böyle bir artık keyfim gitgide böyle bir kaçmaya başladı artık diyorsunuz. Yani birine patlayacağım, sinirlenmeye başladım artık diyorsunuz. O yüzden bazılarını çıkarıyorsunuz ki hayatınızdan böyle bir rahata ereceksiniz arkadaşlarım benim. Onu net söyleyeyim size. <coughs> Şöyle söyleyeyim, bir ev değişikliği gibi bir planınız var mı kafanızda? Siz bu e, planı gerçekleştireceksiniz dostlarım. Yani ev mi alacaksınız, kiralık mı, birine mi kiralayacaksınız? Bir şeyler var böyle evle ilgili e, kafanızda. <coughs> Bunları yavaştan yavaştan yapıyorsunuz. Diyorum ya, Allah'tan ümit kesilmez. Her an her şeyle karşılaşabiliriz. Her an her şey olabilir. O yüzden umutsuzluğa kapılmayın. Her zaman negatif düşünmeyip pozitif düşünürseniz pozitif enerjiler sizi sürekli böyle bir bulur yani, öyle diyeyim size. Sizden bayağı yaşça büyük bir adam var burada. Babanız mı, dedeniz mi, kayınpederiniz mi? Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Sizinle ilgili çok güzel düşünceleri var kafasında. İşte şunu yapacağım, böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Kafasında o kadar çok var ki onları böyle yavaştan yavaştan <clears throat> gerçekleştireceksiniz. Böyle yavaştan yavaştan yapacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Üzerinizde böyle bir kırıklık var son zamanlarda. <clears throat> Üzerimde o kadar çok kırıklık var ki böyle bir sıkıldım artık diyorsunuz. Yani bu kırıklığın gitmesi lazım. Enerjimi düşüren sebepler var, işte kişiler var. Yani bunları bir türlü çıkaramadım hayatımdan diyorsunuz ama merak etmeyin, acele etmeyin. Siz onları bir bir teker teker çıkartacaksınız. Gönlünüz, içiniz rahat olsun dostlarım. Çok böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz, bir şeyleri böyle yapma çabasındasınız ve e, yapacaksınız da arkadaşlar. İşte onu yapacağım diyorsunuz, şunu yapacağım diyorsunuz. Böyle yavaştan yavaştan bir şeyleri böyle artık bir yoluna koyacaksınız. Böyle bir gerçekleştireceksiniz. Birini çok düşünüyorsunuz. Bu kişi acaba işte beni arar mı? İşte şöyle olur mu? Böyle olur mu? Yani birine takmışsınız böyle kafayı. Ve o kişi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, her an arayabilir, her an sizi sorabilir. Yani böyle bir kafayı takmışsınız arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, on gün ya da on ay. Burada arkadaşlar büyük bir fırsat çıkabilir karşınıza. Ya on gün ya da on aylık bir e, fırsat çıkabilir arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. İş fırsatı olabilir. Aşk, para, bu her şey olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir fırsat geliyor, böyle sizi buluyor dostlarım. Onu diyeyim size.
Kafanızdakini yavaş yavaş böyle adım adım gerçekleştiriyorsunuz. Yani sizin kafanızda soru işaretleri birikmiş, birikmiş, birikmiş. Bir türlü yapamadım, bir türlü gerçekleştiremedim diyorsunuz. Ve onu yapacaksınız arkadaşlar, onu diyeyim size. Bu da kendisiyle alakalı bazı rahatsızlık duyan biri var. Aileden biri kendisiyle alakalı bazı konulardan böyle bir rahatsızlık duyuyor. İşte yok şöyle, yok böyle, yani kafası dolu. Yani ben kendimi birçok konuda böyle bir törpüleyip e, biraz da böyle bir hani değiştirmem lazım diyor. Ve bu kişi kendini değiştirecek, kendini törpüleyecek, yenilenmiş bir şekilde, toparlanmış bir şekilde sizin e, karşınıza çıkacak burada biri var. Evden biri arkadaşlar, öyle diyeyim size. Her kafadan bir ses çıkıyor. O onu demiş, bu bunu demiş, şu şunu demiş. Böyle her kafadan bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Artık kimseyi dinlemiyorsunuz. Kendi kalbiniz, kendi yüreğiniz ne diyorsa onu dinleyeceksiniz arkadaşlar. Yani kafanızdakileri böyle yavaştan yavaştan bir toparlayıp bir netleştireceksiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, e, kıskanç çevreniz var sizin. Yani siz eve bir şey mi alıyorsunuz? Birisi bir şey mi getiriyor? Çok göze geliyorsunuz. Çok da e, kıskanılıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için ama çok göz var. Çok da nazara geliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda aman aman dikkatli, e, temkinli olun derim dostlarım. Çok nazar var. Çok da göz var arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Çok böyle bir dardasınız, sıkıntıdasınız, içiniz daralmış, keyfiniz kaçık, böyle moraliniz bozuk. Kendinizi böyle toparlama içindesiniz. Toparlayamıyorum çünkü dış seslere takılıp kalıyorum diyorsunuz. Onlara takılıp kalmayın arkadaşlar. O zaman işte rahat edeceksiniz ama sakın ha sakın takılıp kalmayın. Şöyle söyleyeyim, enerjinizi toplayıp böyle bir toplantı yapacaksınız. İşte mi, sosyal çevre, ailede, akraba mı, arkadaş çevrenizde mi? Çok güzel bir toplantı olacak ama onu söyleyeyim, işe yarayacak. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Şöyle tabağınızı göstereyim. Siz böyle birini artık böyle bir göndermeye çalışıyorsunuz hayatınızdan. Onu böyle yavaştan yavaştan artık bir göndereceksiniz arkadaşlar. Çünkü istemiyorum artık o kişiyi diyorsunuz. Birini böyle bir gönderiyorsunuz. Sizin dileğinizle alakalı çok güzel fırsatlar var ve çok da güzel gelişmeler var arkadaşlar. Dileğiniz olumsuz gözükmüyor çünkü olumlu gözüküyor. Bakın da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak. Burada iki kişiyi dedikodu yaparken duyacaksınız. Hatta sizin arkanızda. Çok şaşıracaksınız. Ben bu kişilerden hiç hani beklemezdim. Yani beklemediğim kişiler de böyle hani dedikodumu yapıyor ya. Bu beni çok üzüyor diyorsunuz. Bu sizi çok şaşırtmış. Çok da böyle bir germiş ve üzmüş arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Ama en azından kimin e, ne olduğunu anlamış olacaksınız. Burada yarım kalmış bir aşk meseleniz var. Siz onu tamamlıyorsunuz. Yani bir aranızda yarım kalmış bir aşk var. Bu aşkı siz böyle yavaştan yavaştan adım adım böyle bir tamamlayacaksınız arkadaşlar. Çok bunalmışsınız. Çok da böyle bir daralmışsınız. Bunu tamamlamam lazım ama bir türlü olmadı. Yani tekrardan biz birbirimize konuşmak istiyoruz. İşte birbirimize şans vermek istiyoruz diyorsunuz. Tekrardan konuşacaksınız. Böyle tekrardan birbirinize böyle yavaştan yavaştan şans artık bir vereceksiniz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. İki tane iş geliştirme var. İş geliştiriyorsunuz. Bu ikisi de size çok uğurlu gelecek. İki tane çok güzel iş geliştireceksiniz. Bu işle beraber rahatlayacaksınız, hafifleyeceksiniz, enerjiniz de yerine gelecek. Böyle bir toplanacaksınız. Büyük bir iş girişiminde bulunabilirsiniz dostlarım. İstediğiniz birçok şeyler var sizin. Ama böyle bir türlü yapamıyorsunuz. Böyle bir türlü gerçekleştiremiyorsunuz. Onu istiyorum, bunu istiyorum, işte şunu istiyorum. Ama bir türlü böyle bir yapamıyorum. Çünkü tam yapacağım, bozuluyor. Tam bir şeye girişeceğim, bozuluyor diyorsunuz. Böyle çok e, yorulmuşsunuz çünkü arkadaşlar. Yani artık bir şeyleri böyle geliştirme yapma çabası içerisindesiniz ama bir türlü olmuyor diyorsunuz. Merak etmeyin, onları siz olduracaksınız. Böyle yavaş yavaş hepsini böyle bir gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Burada şöyle söyleyeyim, çevrenizden biri öyle büyük bir iş başaracak ki çok güzel bir yere geçecek. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevinecek çok özel güzel bir yere geçiş yapıyor çevrenizden biri. Ve bu konuda size de e, böyle bir destek olacak arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Biriyle tanışabilirsiniz siz. Bir buçuk yıl içerisinde. Yani size mutluluk getirecek, size huzur getirecek. Yani siz bir buçuk yıl içerisinde biriyle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Yani sonunda bazı şeyleri yaptım ya da bazı şeyleri böyle bir artık böyle bir toparladım diyorsunuz. Evet, bazı şeyleri yapmışsınız, böyle yavaştan yavaştan da toparlamışsınız. Artık bir yuva kurmak istiyorum. Bir düzenim olsun. Bir şeylere böyle bir artık bir başlayayım diyorsunuz ve bir şeylere böyle yavaştan yavaştan bir başlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bir ve üç rakamı var burada. Bir ay ya da üç ay içerisinde yani bir şeyleri toparlayıp geliştirip bir yerlere varış noktasına varacaksınız. Ve bunlar size çok çok da iyi gelecek ve çok çok da rahatlatacak yani. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Hayırlı bir iş için çabalıyorsunuz siz arkadaşlar. Yani çok hayırlı bir işe kalkışacaksınız böyle. Birinin yuva kurmasını çok istiyorsunuz. Ona kızım bulacaksınız. Ona erkek mi bulacaksınız? Yani ona bir destek olacaksınız. Çok değer verdiğiniz birine. Şöyle söyleyeyim. Kendinizi toparlıyorsunuz. Hem maddi hem manevi konuda kendinizi toparlayıp rahatlatacaksınız arkadaşlar. Çok sıkıştım diyorsunuz. Hani bir toparlamam lazım kendimi diyorsunuz. Sıkışmışsınız ama böyle yavaştan yavaştan kendinizi artık böyle bir toplayacaksınız. Biri sizi böyle hesap soracak. İşte sen şöyle yaptın, yok sen böyle yaptın. Sen kim oluyorsun da bana hesap sorup böyle bir ona bir el işareti yapacaksınız. Kaldırıyorsunuz elinizi. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.